Golü kim attı? Ofsaytta kalan kimdi? Bu sezon şampiyon kim olur? Tartışmalar kıyıda köşede kalmasın. Amatör takımlarımızın istatistikleri, oyuncu performansları, pozisyon yorumlarıyla Ali Mermer'le Amatör Futbolumuz Alternatif Radyo'da.
doksan bir nokta beş Alternatif Radyo'nun çok değerli dinleyenleri ve izleyenleri. Amatör Futbolumuz programında gene oğlumuz Mustafa Mermer'le birlikte karşınızdayız. Hoşça vakit geçirmeye çalışacağız.
Evet, inşallah güzel bir sohbet gerçekleşecek.
Evet, şimdi güzel bir sohbet gerçekleşecek diyoruz da her ne kadar programımız, amatör futbolumuz ağırlıklı olsa da hemen girişte yurdumuzu saran felaketlerden birkaç kelimeyle de olsa bahsetmek gerekir. Malum yirmi sekiz Temmuz'dan beri yurt olarak bir yangınlarla boğuşuyoruz. Maalesef yurdumuzun hemen hemen sanırım yüz yirmi üç noktasında neredeyse eş zamanlı yangınlar çıkıyor. Ve oralardaki vatandaşlarımız bu yangınlar neticesiyle, neticesinde perişan durumdalar.
Evet.
İnsan üzülüyor tabii. E, Türk'üm diyen, Türk vatandaşım diyen herkesin böyle bir felaket karşısında üzülmemesi olanaksız. Ama sosyal medyada takip ettiğim kanalı kadarıyla benim bir de şey var, bir sosyal bilgi kirliliği de var. Her kafadan bir ses çıkıyor. Herkes işte çözümü öneriyor, işte olayları tartışıyor, neden böyle oldu gidiyor. Halbuki bence şu anda yapılabilecek en iyi iş yangınları söndürebilmeyi becerebilmek, sonrasında ne yapılabiliyorsa onu yapabilmek. Ama kısaca şöyle söyleyebilirim ben. Öyle görünüyor ki orman ülkesi, ülkesi olmamıza rağmen biz yangın söndürme hususunda böyle hazırlıklarımız yokmuş. Süreci de iyi yönetemiyor gibi görünüyor. Allah hepsinin yardımcısı olsun diyorum.
Evet, kriz masasının oluşturulması şarttı. Bu kriz masası da krizi iyi yönetmeliydi aslında. Yani <clears throat> insanlar böyle panik halinde bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Koordineli iş yapılması, hani dediğin gibi bilgi kirliliği olduğundan biz de ondan bahsediyoruz. Yani koordineli çalışılmıyor gibi duruyor ama yani can havliyle yapılan şeyler bunlar. Ee, ben de birkaç günden beri takip ediyorum. Yani e, or- orada olmasalar bile e, etrafında panik halinde yardım arayanlar, yardım göndermeye çalışanlar e, cabası
Ya işte onlar var. Bir de şey var, hani bizde bir şey vardır ya, yangına körükle gitmek diye bir tabir vardır. Bir de yangına körükle gidenler var. Alt bunları aşabilmeliyiz. Dediğim gibi inşallah en kısa sürede bu beladan kurtuluruz.
Evet.
Tabii bunun yanında işte bir de şey var, ülkemizde bir kara bulutlar oluşuyor ya. Van Başkale'de sel felaketi var, deprem felaketi var.
Evet.
Datça'da bir taraftan deprem oldu. Allah yardım etsin ülkemize diyoruz. Başka yapacak bir şey gelmiyor maalesef elimizden.
Evet. Allah yardımcımız olsun.
Tabii şey diyelim. İşte bunun yanında gene biz futbolun dışında devam eden bir şey var. Japonya, Tokyo'da olimpiyatlar var.
Tokyo Olimpiyatları var, evet.
Olimpiyatlarda bütün hızıyla devam ediyor. Ne zaman başladı? yirmi bir Temmuz'da başladı olimpiyatlar.
Evet.
Ve yirmi bir Temmuz'da başladıktan sonra da işte sekiz Ağustos'a kadar devam edecek.
Yani altı gün kaldı.
altı gün kaldı. Ya biz ülke olarak kendi sporcularımızı ben e, genelde başarılı buluyorum. Yani çok şeyler var. Başarılar var.
Evet.
Ama şeye bakarsak örneğin e, olimpiyatlarda neler var, neler yapılmış diye işte tam yüz doksan üç tane ülke katılıyor.
yüz doksan üç.
yüz doksan üç ülke ama işin tuhafı orada bir de işte katılan, katılan sayısı iki, iki yüz altı. İşte konfederasyon falan diyorlar artık şeyim yok.
Tabii birleşmiş şeyler, ha, ülkeler kon- konfederasyon olarak katılıyorlar yani.
E, U E F A'nın tas böyle onaylamadığı konfederasyonlar falan var. Onlarla iki kişi oluyor. İşte aslında dün akşama kadar da şey var. E, madalya durumları var. Şu anda dün akşam itibariyle madalyada birinci sırada yirmi dört altında Çin var.
Çin.
İkinci Çin, evet. E, yirmi dört altın almış. Toplamda aldığı madalya sayısı elli bir. Amerika yirmi altın kazanmış. Toplamda altmış madalyası var. Üçüncü sırada Japonya geliyor. on yedi altını var. Toplamda otuz bir. Biz de şu anda işte katılan ülkeler arasında kırk birinci sıradayız. Bu, bu pazar gün gecesi itibariyle.
Pazar gecesi itibariyle anladım.
Pazar gecesi itibariyle bir altın madalyamız var. Toplamda da üç tane madalyamız var. İki de bronz madalyamız var aslında. Diyorlar.
Şimdi onlar kimden onları da söyle de. Yani biliyor musun onların kimden olduğunu? Onlar, onların not- notunu almadıysan Mete Gazoz var, okçu.
Vallahi tam şey işte bir de okçu var, şey var ya. Mete, Mete Gazoz okçu o şeyde.
Ondan sonra Rıza Ka- Kayaalp var, bronz aldı.
Bronz, bronz aldı. Aslında bugün de alanlar var daha şeyler.
Ee, evet yani <laughs> tam not almamışız onları.
Tam tam geçmiş. Ha.
Bugün bugün zayıf çalışmışız.
Mesela bu, bugün filenin sultanları Rusya'yı yendiler.
Evet, maçı seyretme imkanı buldum ben.
Çeyrek final oynayacaklar şeyle.
Yani e, yani şöyle söyleyeyim, tam bir şeydi hani, kıran kırana maçtı. E, ne yaptık biz de? E, zaten çeyrek finali de garantilemiştik. Çeyrek finali garantiledik. Yani ne olacak? E, Güney Kore ile eşleşeceğiz. E, çeyrek finalde. Eğer Güney Kore'yi de geçersek Brezilya e, Brezilya ile Rusya hangisi kazanırsa bizim karşımıza da o çıkacak.
Oo, sen, sen bu sefer daha iyi iş yapmışsın. Ben o kadar yapamadım şey yani.
<laughs> He, yok yani hani dediğim gibi
Ama işte bu olimpiyatlarda şey var. Kaç tane branş var? yirmi beş ayrı branş var olimpiyatlarda.
evet.
Biz ülke olarak kaç branşta katılmışız? on yedi branşta katıl.
on yedi branşta katılıyor.
on yedi branşta katılmışız.
Evet.
seksen dokuz sporcumuz var şeye giden.
Evet.
kırk beş tanesi kadın.
kırk beş tanesi.
Yarı yarıya, hatta aslında yarıdan bir fazlası da kadın sporcumuz. Ülkemiz açısından güzel şey olarak şey diyelim. Bak ben bunları şöyle ufak tefek notlar halinde aldım. Kaç dalda hangi sporcuların katılmış diye. Atletizmde on altı sporcumuz var. Atıcılıkta dört, badmintonda bir, bisiklette iki, boksta dört, jimnastikte beş, eskrimde bir, güreşte dokuz, halterde üç, karatede yedi, kürekte bir, okçulukta iki, yüzmede sekiz, yelkende sekiz, tekvandoda beş sporcuyla katılıyoruz. Tabii bir de yüz aklımız olan voleybol A kadın milli takımımız var. on iki sporcudan katılıyoruz.
Peki hadi sana bir soru sorayım. Ee, madem seyrediyorsun voleybol bayağı kadın milli takımımızı, hemşerimiz var bir tane orada, bakalım bilebilecek misin?
Vallahi demek ki Eda mıydı?
Hayır. Hande Baladın var, yedi numara Hande Baladın, bin dokuz yüz doksan yedi Kütahya doğumlu.
Hmm.
Ee, altyapısını da yani İstanbul'da profesyonel takımdan aldı. Yani Kütahya doğumlu hemşerimiz Hande Baladın.
Evet. Helal, helal olsun diyelim buna.
Yani evet.
Böyle şey olarak yani. Mesela güzel bu işler böyle. İşte tabii e, yangın dedik, olimpiyatlar dedik. Şeye gelelim, amatör futbolumuz mevzularına gelelim. Biraz çok geçtiğimiz için. Ben bugün çok genelde dışarı çıkmasam bu pandemi konularında şeyde şöyle bir aşağılara doğru inmiştim şeyde. Şeyi gördüm. Mehmet Kahraman'ı gördüm ben. Mehmet Kahraman kimdir dersen teknik direktör var şeylerde.
Evet.
Domaniç'te kendisi. Şu anda Domaniç'te işte hem şeyin işini yapıyor hem de bir taraftan da teknik adamlık yapıyor. Biz Mehmet Kahraman Hoca ile oldukça böyle keyifli bir sohbet yaptık. Ben onu ne zamandan beri tanıyorum. Bir ara burada Ömer Bey Spor'da teknik direktörlük yapıyordu Mehmet Kahraman Hoca.
Evet.
Yani o zaman tanıştım kendisiyle. Sonrasında şey oldu, kalktı gitti, Saruhanlara gitti. Saruhanlar Spor'u çalıştırdı. Bu sezon için oynansaydı Domaniç Spor'u çalıştıracaktı Mehmet Hoca.
Anladım.
İyi yani böyle hani o da şeyde amatör futbolun içinde özveriyle yöre futboluna katkıda bulunmaya çalışanlardan şey.
Ya birçok birçok hoca e, şey yapıyor.
Evet. Biz Mehmet Kahraman Hoca ile gerçekten çok keyifli bir sohbet ettik. Futbol üzerine kalktık gittik. Hatta ne oldu şey işte Kütahya A S K B Başkanı Sayın Murat Cengiz'in de kulaklarını çınlattık. Efendime söyleyeyim Kütahya TÜFAD Başkanı Profesör Sayın Mehmet Acet'in kulaklarını çınlattık. Ki hepsi de bizim için çok değerli spor adamlarıdır.
Böyle yani güzel, çok keyifli bir sohbet oldu. Sonra konuşurken biz Mehmet Hoca ile bir ara şeye geldi söz. Belediye Kütahya Spor'a geldi. O da kahrettik.
Evet.
Ya hayret diyorum. Nasıl oldu da biz Belediye Kütahya Spor son üç maçta şampiyonluğu kaçırdı. Hiç mi öfkelenmediler, hiç hırtlanmadılar.
Yani yönetimsel olarak mı var zaaf yoksa teknik anlamda mı var zaaf?
Neyse.
Yani bana sorarsan yönetimsel olarak herhangi bir şey yok ama e, teknik anlamda var, futbol tekniği anlamında e, bir zaaf var. Çünkü hani seninle beraber hangi maça gitmiştik biz? Mardin maçına mı gitmiştik? Mardin Fosfat maçına gitmiştik.
Evet, Mardin Fosfat maçına gitmiştik.
Ben sana demiştim ki dakika şu oldu, hoca daha müdahale etmedi. Yani ne yapılıyordu? Hani tamam yoğun yağmur vardı ama yani sonuçta topu ayağında tutabilecek orta sahada birkaç kişi vardı. Onlara yani yoruldular haliyle, zemin ağırlaştı. Dedim ki hocanın müdahale etmesi lazım sana. altmışıncı dakikadan sonra söylemeye başladım. Hocanın oyuna müdahale etmesi lazım, oyuna müdahale etmesi lazım. Ama ne yaptı? Ne oldu? Defanstan ileri şişirme toplarla e, gol aramaya çalıştı. Kaldı ki olmadı. E, yani dediğim gibi ne yaptılar ondan sonra?
Ondan sonra havlu attılar.
<laughs> Havlu atıldı.
Akıl almaz bir işe imza atmış oldular.
Yani ben sana dedim yani dediğim gibi tekniksel teknik olarak bir şey vardı. Yönet, yönetimle alakası olmayan e, hocanın yani bir hatasıydı bence o. Kaldı ki yani düşünsene ya adam öldü bitti <laughs> değiştirmedi adamı ya.
Neyse, hocaya çok sallamayalım. Ben Polat Çetin hocayı da severim.
Ya şimdi
Aslında Sayın Tolga Tağ'ı da severim. Öyle kalsın. İşte amatör futbolumuz diyoruz. Amatör futbolumuzda ben önce bir de benim çok hoşuma giden iki tane olaydan şey yapmak istiyorum. Tavşanlı Nilspor'un hemen hemen her kademesinde futbol oynayan futbolculardan sol bek Veli Akbulut var. Geçen dünya evine girdi otuz bir Ağustos'ta.
evet.
Kutluyorum buradan. İnşallah sağlıklı bir ömür geçirirler.
Evet, biz de Veli'ye kendisine mutluluklar diliyoruz. Ee, gelmek maalesef nasip olmadı. Ee, hem bu pandemi sürecinden ötürü hem de bizim e, işimiz denk düşmediği için e, kendisine davetine icabet edemedik ama e, gönüllerimizin bir olduğunu kendisi de biliyor. Yani biz de Veli'yi çok severiz. Aynı zamanda babası da tabii Ertuğrul abi e, arar, her bayram arar, her bayram mesaj gönderir. Kendilerine selam gönderelim buradan da.
Tabii bir de işte amatör futbolcularımızdan Hüseyin Birligen var. Arap'tır lakabı, şeyde oynar, forvet oyuncudur. O da otuz bir Ağustos itibariyle dünya evine girdi. Ben Arap'a da buradan mutluluklar diliyorum. İnşallah sağlıkla, sevdikleriyle, eşiyle mutlu bir hayat sürdürür diyorum. Amatör futbolun içerisinde yer alan böyle futbolcu arkadaşlarımızdan da diyalogumuz var bizim. Ben geçenlerde şeyle konuşuyorum. Burhan Sarı ile konuşuyorum. Burhan Sarı üç Eylül Spor'da bu yaşamını devam ettiriyor. E aslında deneyimli futbolculardandır Burhan. Şu anda üç Eylül Spor'un kaptanlığını yapıyor. bin dokuz yüz doksan iki doğumlu.
Öyle mi? Evet.
E, lakabı da var, İmamoğlu derler. Nereden geliyor bu lakabı? Babası hocalık yapıyormuş, din görevlisi İmamoğlu derler.
Evet.
E, ondan sonra işte bu şeyle biz konuşuyoruz.
Bunu, buna reklamdan sonra devam edelim. Kısa bir reklam arası var. Mecburen gireceğiz reklam arasına. E, reklamdan sonra devam edelim. Evet, doksan bir nokta beş Alternatif Radyo'dayız. Tekrar beraberiz. Ee, az önce sevgili Ali Mermer'in sözünü kestim. O da bana böyle bir sistemde bulundu. Niye sözümü kestin diye. Baştan alabiliriz en azından yani. <laughs> E,
Tamam işte şeyle konuştuk. Üç Eylül e, dedi ki amatör futbolumuzdayız. Üç Eylül Spor'da oynayan deneyimli bir futbolcu var, Burhan Sarı. bin dokuz yüz doksan iki doğumlu Burhan Sarı. iki bin altı yılından beri de aynı takımda oynuyor. Ben aynı takımda oynuyorum.
İstikrara bak.
Evet. Bu şey değil, neredeyse kaç on beş yıldan beri aynı takımda.
Evet.
Ve de Burhan Sarı da şeye, takımında her şeyi bir yerde. Sol kanatta oynuyor Burhan. Hoca der ki Burhan gel bu hafta sol beksin, sol bek oynar. Bir dahaki hafta ya şey oldu Burhan hadi gel senin biz, biz sol açık oynatalım. Burhan gider sol açık oynar. Burhan gel sol ortada oyna bu sene. O oynar yani, böyle fedakar bir şekilde amatörce futboluna devam ediyor Burhan. Severim ben kendisini de. Buradan Burhan'ın da kulaklarını çınlatmış olalım diye şey yapayım.
Evet.
Ondan sonra şey olan bir de şey var. Furkan Sadık Candan var orada. Ben şuradan şöyle notlarımı da şey yapayım. Çok genç bir topçu. Furkan Sadık Candan da üç Eylül'de oynuyor. Ama bu sene sanırım şey yapamayacak yani. Oynayamayacak. Nasıl yapacak, nasıl edecek bilemiyorum. Çok genç, iki bin doğumlu. Ben ne yapıyorsun dedim Furkan, sesin soluğun çıkmıyor. Abi vallahi tahsil hayatım var dedi. Ben dedi biliyorsun üç Eylül'de sporda oynuyordum ama sonrasında nasıl yapacağım? Bu sene oynayacak mıyım, oynamayacak mıyım? Onlar dedi benim tahsil hayatıma göre yönlenecek.
Etki, etki edebilir ya. Yani şöyle söyleyeyim sana. E, mesela daha önce de şey vardı mesela Bayram Yarar vardı. Linyit'in altyapısından şeye gitti. Afyon'a gitti. E ne yaptı? Dediler ki gel kardeşim okuluna biz şey yapacağız. Antrenmanların bizde, okulun bizde, maaşını vereceğiz. E, böyle yapmışlardı ona. Git Afyon'a gittiğinde. Yani dolayısıyla hani okuyan çocuklara e, futbolcuların özellikle kulüpler biraz daha böyle şey davranmalılar. Daha babacan, daha candan davranmalılar yani.
Ya işte öyle şey var. Sen Tavşanlı Yiğit demişken biz tabii mesela ben hep ne diyorum, Tavşanlı Yiğit'te kendi çocuklarımıza sahip çıkabilmemiz de çok önemli bir olay diyorum işte.
Evet.
Bizim şeyde Tavşanlı Yiğit Spor'dan yetişen bir futbolcu var, Muhsin Özçiğdem. Ben çok severim kendisini. Yani böyle sessiz sakin bir çocuktur.
Evet. Evet, Akademi Ligi kaptanı, U on dokuz Akademi Ligi kaptanı, daha öncesinde de var kaptanlığı tabii.
Ya şeyde, tabii şeyde yani aslında şanssızlığı nerede oldu?
Yani
Çok daha iyi bir yerde olabilirdi o.
evet.
Tavşanlı Yiğit'te oynarken iki kez sakatlık geçirdi.
Evet.
Tamam. İki kez sakatlık bunun futbollarını olumsuz yönde etkiledi. Mesela benim aldığım notlar var. Şöyle bakalım. Akademik sezonda beş golü bir var ilk sezonda. Sonra yedi golü var. Sonra üçüncü sezonda on altı golle akademik, akademik futbol sezonunu tamamlamış oluyor, kalkıyor gidiyor. Baldıgin'de futbol oynadı. Muhsin Öztürk'ten ileride oynadı.
Evet.
Ben notlarımı da bırakayım bir kenara. Burada bir Isparta Davraz otuz iki ile maç yapıyorduk. Biz attığı müthiş bir gol var ya. O zaman teknik direktörü de İmam Ahmet'ti.
Hmm.
Müthiş bir gol atmıştı ki Davraz'ı yenmiştik sanırım biz o maçta. Şeydi yani. İlk sezon çok, belki de Tavşanlı Spor'un balda geçirdiği en son, en zorlu sezondu. yedinci grupta oynuyorduk.
Hmm.
O zaman şeye kalktı gitti. O iş, ama işte Muhsin de dediğim gibi bu sakatlıklar nedeniyle bir türlü şeye böyle beklenen sıçramayı da kalkıp gösteremedi. Tavşanlı Spor'un aslında bu çocuğa da bu sezon için sahip çıkabilmesi gerekir. Yani şöyle yani böyle yani,
Evet, aslında dediğin gibi yani Alper, ondan sonra e, Dursun, şey yani Muhsin.
ya tabii. İşte sen mesela son sezon Muhsin ne yaptı? Son sezon Çağlayan Azot Spor'da oynadı. Orada. Belki tam da şey yapmadı ama güzel bir şeydeydi.
Yani
Ben aslında mesela bu sene bu çocuğu tekrar takımda şey yapıp görebilmek isterim. Çok ya yaşı da daha çok fazla değil. bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu. Pırıl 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 bir çocuktu Muhsin. Severim. Muhsin'in de kulaklarını çınlatıyorum burada.
evet.
İşte amatör futbolun içerisinde benim böyle gözüme çarpanlardan bir şey daha var. Gene Ahmet Arı var. Ahmet Arı Çukurköylüdür esas böyle şey olarak yani. Ben onu Tavşanlı Spor'un altyapısından şey yaparım. Ama şöyle geçenlerde bir araştırdım. Bu nasıl oldu, kalktı gitti diye. Nasıl böyle futbola başladı hesabına. Hanım Çeşme'de başlamış şey olarak.
Evet.
Şeyde, yani şeyde. Ondan sonra Hanım Çeşme'ye başlamışlar ki ilkokulda başlıyor. Çukurköy Spor'da ilk lisans çıkıyor. Çukurköy Spor'da da bizim sevgili Reşit Damar Kıran bu çocuğun elinden tutuyor. Onun şeyiyle gidiyor. Sonra Fenerbahçe Futbol Okullarına gidiyor Ahmet Arı. Fenerbahçe Futbol Okulu'ndayken milli takım seçmelerine katılma başarısını gösteriyor. Bu, evet, yani milli takım seçmelerine katılıyor.
Öyle mi?
Milli takım seçmelerine katılınca da Tavşanlı Spor'da ister istemez göze çarpıyor tabii. Tavşanlı Spor'a geliyor. O da işte akademiklerinde on beşlerde on altılarda futbol oynuyor şey olarak geçti gitti. Ee, sonrasında ama işte akademiklerden sonra çok fazla da düzen tutmadı. Neden öyle oldu? Onu da tam olarak bilemiyoruz. Sonra tekrar Çukur, Çukurköy Spor'a döndü. Çukurköy Spor'da forvet arkası gibi oynadı. Böyle hani. Ne diyelim, futbol tabiri on numara pozisyonunda oynadı Çukurköy Spor'da.
Anladım.
Ama aslında esas mevki benim şeyden takımlarından e, Tavşanlı Yiğit altyapıdan aklına kaldım.
Evet.
Sağ ve sol kanat oynar. Pırpır da bir çocuktu, iyi çocuktu şey Ahmet Arı. Ama bir türlü şeye kalkmadı. O da daha pırıl pırıl genç. iki bin doğumlu ama artık nereye kadar gidecek, nereye gidecek onu bilemiyoruz. En son olarak da şey yaptı.
Son sezonda da Yağmurlu Spor'da oynadı.
Dereboyu Yağmurlu Spor.
Dereboyu Yağmurlu Spor'da oynadı.
He.
Ondan sonra
Muharrem Başkan, Muharrem Tetik.
öyle mi?
Evet.
Muharrem Tetik evet şeydi.
İş arkadaşım kendisi.
Geç. Öyle mi? E, Muharrem Başkan'ın da kulaklarını çınlatmış olalım şey diyelim.
Evet. Evet.
Futbol mevzuları da bugünlük de bu kadar olsun diyeyim ben.
Yani e, dediğimiz gibi e, hani liglerde aşı olmadığından, e, oynanmadığından çok fazla bilgi birikimi yok. O yüzden ne yapıyoruz biz de mecburen e, ya üst liglere atlıyoruz <laughs> ya bala atlıyoruz ya başka yere atlıyoruz.
Vallahi ya şeyde işte bu az evvel dedim ya, Mehmet Kahraman Hoca ile konuştuk.
Mecburiyetten.
O belki de ligler başlamayacak falan dedi gene. İşte Ali Düşmez'in şeyde.
Yani şu anda ya bence turizm sezonunun bitmesi bekleniyor. Turizm sezonu bitmesinden sonra belki yine bir şeyler olabilir.
Vallahi Ali Düşmez'in bu işte Amatör İşler Spor Kurulu Başkanı Ali Düşmez'in Burdur'da bir toplantısı vardı.
Evet.
O toplantıda işte Eylül ayı içerisinde tüm liglerin başlayacağını planlamalarını yapıyorlar diye söylemişti. Ama sonradan da Mehmet Kahraman o onu dedi yalanladı dedi. Öyle olmamışlar o dedi.
Yani şimdi şöyle bir şey var. Sağlık Bakanlığı'yla koordineli yapıyorlar bu işi. Yani şeye göre e, Covid'in durumuna göre şey yapacaklar büyük ihtimalle. E, durumuna bakacaklar. Öyle olacak hani zaten eğer başlarsa da seyircili mi başlayacak, seyircisiz mi başlayacak, nasıl olacak?
Ya şimdi futbolun başlaması istiyoruz da seyirci şeyin futbolun olmazsa olmaz ya. Seyirci olmazsa şeyde futbolun da zevki kalmıyor.
Evet, hiçbir zevki yok.
Yani, yani, yani geçer gider. Ama seyirciler bazen seyirciler de biz bozuluyoruz ya bu olmuyor falan diyoruz ama seyirci olmadı mı da futbolun ne anlamı kalacak? Bazen bir bağırmalı insan. Ben kendim de sevmem. O, değil mi yani şey olarak geçer gider.
Deşarj olmak için yani <laughs> ben, ben çok iyi hatırlıyorum. Diyorum ki ya arkadaşım küfür etme, biz zarar görüyoruz diyorum. Abi ben deşarj olmaya geliyorum diyor. Kardeşim senin stres topun mu burası? Değil aslında değil. Yani gelip efendi gibi maçını seyretmen lazım ama yok illa bir
Ya tabii bazen tansiyon yükseliyor şeyde futbolda oluyor da. Ha olmasa iyi tabii aslında yapacak bir şey yok.
evet.
Son olarak şey yaparım. Bizim Güney Erdem gene bu bir takım şeyler peşinde. Festival düzenler peşinde. Adam yirmi beş yirmi.
Festival peşinde. Hasan Akçın mıydı?
Evet. Hasan Akçın adına bir turnuva düzenleyecek. Yani öncesinde de herhalde bir günlük Mehmet Bacaksız turnuvası yapacak. Minikler turnuvası falan.
Yani Güney Erdem Hoca e, Tavşanlı'nın lokomotifi oldu diyebilir miyiz?
Şeyde altyapıda güzel işler yapıyor. Yani şimdi onun yaptığını yapan yok. Yani, yani güzel Güney Erdem'i nihayetinde işte buradaki futbol seyreden babamızın oğlu değil yani.
Evet.
Ama adam iyi iş yaptığı zaman iyi iş yapana bizim, bizim işimizde güzel işler yapana bravo demekten başka bir şey gelmedi. Herkes güzel işler yapsın. Herkesi ellerimiz patlayıncaya kadar alkışlayalım. Bravo kardeşim diyelim diyerek ben sözlerime son vermiş olayım.
Peki o zaman ben de sana hemen şöyle, sen sözüne son vermeden ben sana şöyle söyleyeyim hemen. Ee, şey yapalım mı bir ara seninle? Tolga Tağ Hoca ile görüştüm ben de, bir ara Kütahyaspor'un antrenmanına gidebiliriz. Ee, hem röportajlarımız olur, hem fotoğraf çekimini olur.
Vallahi gidelim, ben şey yapamam Tolga Savcı. Ben geçenlerde hani üstü kapalı olarak bahsettim çok değil mi? Bu sene Tolga Savcı ile pek fazla kontak kuramadık biz. Halbuki geçen sezon ben sürekli her hafta konuşurdum.
Evet.
Tebrik ederdim, şey yapardım. Gerek onda gerek Polat Çetin'de ama bu sene bilemiyorum.
Ya bir insanın günü gününe uymaz <laughs> olabilir. Dediğim gibi Tolga Tağ hani programdan önce görüştüm ben de. Ee, antrenman saatlerini ve tarihlerini gönderdi bana. Yani ben dedim ki geleceğim röportaj, en azından yeni yeni şeylerle, yeni transferlerle bir röportaj yapalım filan diye.
Tamam ya, gidelim.
Tamam abi gelebilirsiniz tabii dedi. Ee, saha idmanlarını Zafertepe'de yapıyorlarmış. Hani bu şey var ya, maçlarını oynadıkları yer var ya Dumlupınar'dan önce.
Hı. He.
Orada yapıyorlarmış antrenmanlarını. Ee, bir de fitness antrenmanları oluyor tabii, onlar ayrı. Onlar salonda yapılıyor. Orada yapıyoruz.
Vallahi sen ayarlarsan istediğin kalkar gideriz.
Buyurun gelin dedi. Bir ara e, ayar, ayarlayıp e, gidebiliriz.
Zaten bizim kaptan Emrah Dağ da hala devam edecek. Bu sene de oynayacak şey oldu yani.
Evet, devam edecek.
Katacak gidecek.
Yanında bir, yanında da bir tecrübe var Veli.
Bahaneci onu dedim ben.
Ya, Veli Kızılkaya. Gerçi biz pek, ben pek hoşlaşmam Veli Kaya, Kızılkaya'yla ama <laughs> e,
<laughs> Bilmiyorum benim de şey ama ben işte diyorum ya, ben Emrah Dağ uzun yıllar Tavşanlı iyi Spor'dan oynadı. Şeyden çok yaptı.
kaptanlığını da yaptı.
Kaptanlığını da yaptı. Çok şeydi. Geçer gider. Tamam. Çok değerli dinleyenlerimiz ve izleyenlerimiz. doksan bir nokta beş Alternatif Radyo'dan sizlerle seslenmenin mutluluğunu da taşıyoruz bir yandan. Gerçekten hoşumuza gidiyor bizim iş. Belki mükemmel bir iş yapmıyoruz biz de ama mükemmel iş yapacağız diye bir iddiamız yok. Biz nihayetinde yöremizin amatör futboluna elimizden geldiği şekilde ilgilenmeye çalışıyoruz. Bizleri dinlemek zahmetine katlandığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, mutlu kalın efendim.
Golü kim attı? Ofsaytta kalan kimdi? Bu sezon şampiyon kim olur? Tartışmalar kıyıda köşede kalmasın. Amatör takımlarımızın istatistikleri, oyuncu performansları, pozisyon yorumlarıyla Ali Mermer'le Amatör Futbolumuz Alternatif Radyo'da.